Kalbi rahat olan ya evliyadır ya eşkıya. <laughs>
Çok güzel.
Hayati inanç meselesi. Kalp vücut memleketine sultan olmuştur, iktidar ele geçirmiştir ve sahibiyle meşguldür. Orada sulh ve sükun var. Ya da tersi, nefis hakim durumdadır. Zavallı kalp varlığının bile farkında değil, eziliyordur. İkisinde de kavga gürültü olmaz ama bizim gibi kalbinde iman var ama nefsi terbiye görmemiş veya terbiyesi bitmemiş. İkisi de canlı olduğu için al sana kavga. Teneşire kadar devam eder. Hazreti Peygamber bu işi önceden halletmeyi tavsiye etti. Ölmeden önce ölünüz dedi. Mutu kable en temute aleyhissalatu vesselam. Bir Allah dostuna çok ilerlemiş yaşında dediler ki, ömrünüz hizmetle geçti, bu kadar da yaşlandınız, bir istirahat etseniz. Cevap şu, yarış atı, yarış biterken hızını keser mi? <laughs> Son metrelere geldik. Ya bundan sonra artık hızı arttırmak gerekir. Ya ne yaptıksa kar. İmam-ı Rabbani Hazretleri dedi ki, herkesin kötü sandığı kişinin iyi olması büyük saadet ama aksi felakettir. İnsanlar övdü diyelim, yükseltti ama sen o değilsen çıkacağın huzurda saklı gizli yok. Bütün sırlarını bilene hesap vereceksin. Ve öyle bir hal ki aman Allah'ım bu muymuş dedikleri zaman mahşer meydanında dönüşü yok. Ben bu vesileyle seyircilerimizden hüsnü hatime için, giderken gülmek için, güzel final için dua istirham ediyorum. Korkulmayacak gibi değil. İnsanlar överler ama hakkı bilen Allah.
Bak hocam kork.
Dediler ki nasıl olsa ah diyeceksin. Ya burada ya orada. <laughs> Şimdi dede. <laughs> Şimdi kork, şimdi ah dede. İş işten geçtikten sonra faydasız pişmanlığa mahkum olma. O yüzden korkuyorum. Finali görmeden, ruhu teslim etmeden önce hiçbir şey belli değil. Araftayız. Yadında mı doğduğun anlar, sen ağlardın gülerdi alem. Öyle bir ömür sürde olsun, mevtin sana hande, halka matem. Hatırlar mısın doğduğunda ağladın, herkes güldü, güzel yaşa, giderken uğurlayan ağlasın, sen gül, son gülen iyi güler. Cenab-ı Hak hepimize nasip etsin. Paha biçilmez yataklarda da ölsen, toprakta da ölsen, toprağa beraber gireceksin, aman ha, güvenme yani. Ya bisteri kemhada, ya viranede can ver, çün bayü geda hake beraber girecektir. Her an gelebilecek olan bir şeyden bahsediyoruz. Allah'ı unutma, ölümü unutma, yaptığın iyiliği gördüğün kötülüğü unut. Tavsiye bu, bu dört maddeyle geldi. E Allah'ı unutursan, ölümü unutursan ne oluyor insan bu defa? Firavunlaşıyor. Senden genç bir sürü insan yatıyor. Kalp kıracağına gönül almaya bak, çünkü onu da dediler. Ahiret yolcusunun gönül alması lazım.
İnsanın çalışarak elde edebileceği, kendi gayretiyle ulaşabileceği mertebenin zirvesi şehitliktir. Peygamberlik Cenab-ı Hakk'ın tayiniyle olur ve o kapı kapanmıştır. Son peygamber gelmiştir. Bundan sonra ne kazanabilir insan? Şehitlik kazanabilir. Şehide neredeyse hesap sorulmuyor yani. Durum o yani. Şehit olmayı istememek münafıklık alametidir bizde. O yüzden bu kavram iyi anlaşılmadığından geçen de bir hanım kızımız bir televizyon programında bana dua edin dedim. Kızcağız da biraz literatüre yabancı. Nasıl dua edeyim hocam dedi. Şehit olmam için dedim. Aman Allah saklasın. <laughs> Kızım o iş öyle değil yani. O iş öyle değil. Şehitliğinde üç çeşidi vardır. Dua etmeyi de hatırlamamız gerekiyor. Çok az dua edenler olduk biz milenyum çağında. Kimse demesin ki dua ettim kabul edilmedi. Bu Allah'a iftiradır. Duayı doğru etmediğin anlamına gelir. Onu kontrol etmek lazımdır. Kul kulun duasıyla kurtulur. Sen dua et. Edene mi faydası olur, edilene mi onu Allah bilir. Yani dua etmeyi ihtiyari bir iş olarak görmemeli. Vazifedir. Kul olarak sana düşen budur. Namazın bir adı dua, salat. Sıkıntı, illet, kıllet, zillet, hastalık, harp, darp bilmem ne neyse yani. Görünüşte acı ama haddi zatında seni duaya davet ettiği için menfaat. Krizden fırsat çıkarmak buna derler işte. O sayede dua. Yoksa rahatken insan dua etmiyor. Etse iyi ama etmiyor. İnsan böyle bir şey. Rehavete kapılıyor hemen. Tenbeha ki aciz olan şebnem gibi üftadenin cümleden evvel yeten hurşid olur imdadına. Çiğ damlasına bak, o güzelliğiyle yüzünü yere sürdü ve göklere yükseldi sabah güneşiyle. Sen de yüzünü yere sürmeden yükselemezsin ey insanoğlu, alnını yere sür. İbadetin en büyüğü, en mühimmi birincisi namaz, namazın da kemal noktası secde, alnın yere sürülmesidir. Eyleyemez neşfü neba girmeyecek hake nebat, mütevazı olanı rahmeti Rahman büyütür tohum, yerin altına girmedikçe yükselemez, Allah için ineni Allah yükseltir. Endişeye mahal yok, Allah var gam yok, Allah'ın tesadüfi işi yok, sen kulluğunu bil, o Rabliğini bilir. Biz kuluz, bize düşen vazifemizi yapmak, haddimizi bilmek. Gayret bizden, tevfik haktan. Sefer bizden, zafer haktan. Ya sonucun ne olduğuyla niçin bu kadar ilgileniyorsun? Sonuç Cenab-ı Hakk'ın takdiri. Sana bir ev ödevi verilmiş, bir iş verilmiş. Sen onu yap, vazifeni yap sen. Yani giderken de doğru git. İmam-ı Gazali Hazretleri buyurdular. Varlıkla imtihan, darlıkla imtihandan zordur. İşte orada kaybedersin. Belaya sabır her müminin kârıdır ama nimete sabır her müminin kârıdır. Nimette sabretmek çok zordur. Başarılısın, paran var, sözün geçiyor, muktedirsin ve doğru yolda kalacak. Hakikaten zordur yani. Zerreden küreye, molekülden galaksiye her yer ibret dolu ama bakmadan geçersin, kaçırırsın, kaybeden de sen olursun. İbretle bak. Bir tohumdan neler zuhura geliyor, bir damla su neyi ifade ediyor?
Allahu Teala'nın kudretini seyret. Çünkü cihan ara, cihan içindedir arayı bilmezler. O mahiler ki derya içredir deryayı bilmezler. Cenab-ı Hakk'ın kudretini bütün eserlerinde görebilirsin. Fakat insan genellikle balık gibidir. Denize girer de denizi bilmez. İnsan hüzünlü bir varlık. Neden? E ayrı, gurbete düşmüş. Elest meclisinde Allah kendisini tanıtmış ona. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Evet, bela ya Rabbi demişiz, tanışmışız. O ilahi aşka tutulmuş, dünya gurbetine düşmüş, elbette hüzünlü. Gurbette, gözü yaşlı, öyle de olma. <laughs> İyi insan, iyi Müslüman tanımı bile böyle verilmiş. Hüzün galip, gözleri nemli ama yüzü de gülüyor. İçi yanıyor ama, içi ağlıyor ama yüzü gülüyor. Ateşle suyun bileşimidir güzel insan. Gönül ateşi, gözyaşı. Biri noksansa kamil insan yok. Gözyaşı rahmeti davet eder. Rahmet-i ilahinin insandaki görünüş biçimidir, gözyaşı rahmettir. Tevbenin kabulü, duaların kabulü, kalbin yumuşaması, günahların temizlenmesi buna bağlı. Ağlamayan doğru dürüst gülemez bile. Samimi tebessüm ancak ağlayanda bulunur. Yakut-i sirişkiz yerimiz, dide dildir, ateşle sudan hasıl olur bir güheriz biz. Paha biçilmez bir yakutuz ama ham maddemiz gönlün ateşiyle gözün yaşıdır. İkisi birden olunca güzel insan ortaya çıkar. O yüzden Efendimiz Aleyhisselam hüzün galipti. Hep mütebessimdi ama gözleri yaşlıydı. Ağlamayanı da hiç tasvip etmezdi. Allah göz pınarları kurumuş merhamet fukaralarından etmesin. Gönül ne arzuyu cah eder ne tacü taht ister. Rehi himmette ancak kalbinler müpayı saht ister. Makam veya servet değil bu dünyadaki talebim. E geri ne kaldı ne istersin? İki şey istiyorum diyor bu dünyada. Yumuşak kalp, sert basan ayak. Kalpte merhamet ama hareketlerde tereddüt yok, yumuşaklık yok. Ölüm ölüm dediğin nedir ki gülüm? Yani ölüm dediğin ne? Geçen de bir canlı televizyon programında hadsiz bir milenyum sorusuyla karşılaştım. Hocam tıp ölüme çare arıyormuş falan. Ölümsüzlüğü bulacaklar. Zahmet etmesinler, ben zaten ölümsüzüm dedim ya. Ya insanın ölümsüz olduğunu bilmiyor bunlar ya. Bu ne dengesizlik ya. Ebedi hayatım var benim. Ölen hayvandır, insan öylesi değil. Ben sadece dünya hayatından kabir hayatına geçiyorum. Oradan ahiret hayatına geçiyorum. Sonsuz zaten hayatım. Meselem o değil. Mesele şu, sonsuz hayatım saadetle mi, felaketle mi sonuçlanacak? Mesele o. Yani helal haram dediğim, sırat-ı müstakim dediğim, doğru yol dediğim o. Nasıl görüyorsunuz akıbetinizi? Ben bir dostuma sordum da beni nasıl görüyorsun dedim. İçler acısı dedi. E, şundan dolayı henüz ölmemişsin. Ne olacağı belli değil, araftasın. Allah göstermesin. Kötü giden olmuyor mu? Oluyor. O halde ağlanacak durumdasın. Bir şey belli değil yani.
Cenazede ağlıyorsun. Ya kendine ağla ya. O bitti, o gitti. Ha neyse oldu artık o yani. Ama senin belli değil. Gökte zamansızlık hangi noktada? Elindeyse yıldız yıldız hecele. Hüküm yazılıyken kara tahtada, insan yine çare arar ecele. Gençlik geçti gitti bir günlük süstü, nefsim doymamaktan dünyaya küstü. Eser darmadağın, emek yüzüstü, toplayın eşyamı işim acele. Ölüm güzel şey, budur perde ardından haber. Hiç güzel olmasaydı ölür müydü peygamber? Ölüm ölene bayram, bayramda sevinmek var. Oh ne güzel bayramda tahta ata binmek var. Şu gideni çevirsem tutup da eteğinden, soru versem haberin var mı öleceğinden? Ebedi gençlik ölüm desem kimse inanmaz. Taş ihtiyarlar servi çürür, ölüm yıpranmaz. Bilsen Karacaahmet bana neler söylüyor neler. Diyor ki viran olmaz tek bucak viraneler. Ticaretin tüm ziyan diye bir ses rüyada, mezarına seninle girecek şeyi kazan. Seni gözleyen eşya bit pazarı dünyada, batiska kefen küflü teneşir isli kazan. Minarede ölü var diye bir acı sala, er kişi niyetine saf saf namaz ne ala. Böyledir de ölüme kimse inanmaz hala. Ne tabutu taşıyan ne de toprağı kazan. Son gün olmasın dostum çelengim top arabam, alıp beni götürsün tam dört inanmış adam. Genç adam yollarımı adım adım bilirsin, erken gel beni evde bulamayabilirsin.